Ankara Büyükşehir Belediyesi'ne yönelik konser soruşturmasında her geçen gün yeni detaylar ortaya çıkıyor. Haklarında gözaltı kararı verilen şüpheliler arasında geçen telefon yazışmaları vurgunun boyutunu gözler önüne serdi. Daha önce yolsuzluk yapan cezasını çeker diyen Mansur Yavaş'ın yapılan tüm işlemlerden haberinin olduğu ortaya çıktı.
Daha pahalı yapmışsa onu yapanlar cezasını çeker. Asla arkasında durmayız.
Mansur Yavaş böyle demişti ama Yavaş'ın mahkemelik olan tüm süreçten haberdar olduğu ortaya çıktı.
Evet, bu rakamlar pahalı diyebilirsiniz. Ben bunun aynı zamanda bir kamu hizmeti hem bir sosyal hizmet olduğunu düşünüyorum.
ABB'ye yönelik konser soruşturması kapsamında şüphelilerden iş insanı Selahattin Çelikkaya ile eski ABB Kültür ve Sosyal İşler Daire Başkanı Hacı Bozkurt'un telefon yazışmaları yolsuzluğu gözler önüne serdi. Çelikkaya'nın "Başkanım Yalın 30 Ağustos ve Duman 27 Ağustos sözlü onaylarını vereyim mi sanatçılara? Bu ikisi çok sıkıştırıyor beni, az bir miktarda kapora göndereceğim müsaade ederseniz, tarihlerini tutamıyorum" mesajına Bozkurt, "Tamam Yalın ve Duman yarın kahvaltıda başkana söylerim, inşallah bir sıkıntı olmaz" yanıtını verdi. Bütçe önemli, başkan hafta sonuna kadar her bir etkinlik için ayrı ayrı kesin detaylı bütçe alacağız diye ekledi. Konuşmalar konserlerin mali planlamasının Yavaş'ın onayıyla yapıldığının delili oldu.